Erzurum ile özdeşleşmiş mimari yapılardan bir tanesi. Çifte Minareli Medrese. Kimi kaynaklar bu medresenin yapılışını Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat'ın zamanında olduğunu söylüyor. Kızı Puan Hatun tarafından yaptırıldığını ifade etmekte kimi kaynaklar. Bazıları ise İlhanların yaptırdığını ifade etmekte. Yani net olarak olmasa da 13. yüzyılın sonlarına tarihlendirmekteyiz bu yapıyı. Bu yapıyla ilgili nelerden bahsedebiliriz? Şimdi bu bir medrese, yani eğitim yapılan yer. Bu medresenin alt ve üst katı var. Giriş kapısını hemen görüyorsunuz. Alt katta 19 tane, üst katta 18 tane oda var talebeler için. Ve her odanın da <clears throat> yapısı farklı. Çünkü orada eğitim gören talebeler de kademelerine göre ayrılıyorlardı ama her odanın giriş kapısı değişmez. Küçük bir giriş kapısı var odada. Niçin dersek orada yapılan eğitime karşı, yapılan hocaya karşı, ilme karşı bir saygıdan dolayı. Şimdi ifadelere dikkat etmek gerekiyor. Talebe, talep eden, isteyen, muallim bakarsak alim, alimlik yapan. Alim kelimesinin kökü ise ilim, ilim sahibi olan. Yani o dönemdeki kavramların anlamları şahıslar tarafından içselleştirilmiş ve çok derin bilgilere vakıf olmuş insanlara ithafen kullanılıyor. Çünkü alimler sadece bir konuda değil, birçok konuda alim idiler. Yani kişi sadece tarihte ya da sadece matematikte değil. Bir Farabi, bir İbn Sina birçok alanda vakıf, birçok alanda sağlam bilgi donanımına sahip olan yapıda idiler. Yine bu medreseye bakacak olursak çifte minareli medrese, sağında ve solundaki işlemeler farklı. Niçin farklı? İşte burada devreye rivayetler giriyor. Ki bu rivayetleri destekleyen süslemeler de var üzerlerinde. Her iki minareyi de, bu arada yükseklikleri 26 metre olması lazım. Her iki sütunu da usta ve çırağın yaptığı söylenmekte. Yani sağ tarafta olan çırak, sol tarafta olan ustanın yaptığı. Hatta rivayeti şöyle süslerler. Bu minareler niçin yarım kalmış? Çünkü usta kendini minareden aşağı atmış. Niçin dersek, çırak çalışırken çok yorulmuş, ustasına seslenmiş. Usta, bana bir su getirebilir misin diye. Tabi çırak ustaya böyle derse, usta da dedi ki ben ustaydım oldum çırak, çırağım istedi benden su. Ben böyle bir şeyi nasıl kaldırırım der ve kendisini minareden aşağı atar. Ha, belki kıskançlık da olabilir. Çünkü çırağın süslemeleri güzel. Bu hatasını anlayan çırak da ben ne yaptım der artık ve o da kendisini aşağı atar. Böyle bir efsaneden bahsederler. Şimdi bu medrese büyük bir medrese. Bu yüzyılda yine yapılmış olan en büyük medreselerden bir tanesi. 35'e 45 metre çapında bir alana sahip. Hemen arkasında üç kümbetler var. Yine karşısında şöyle hemen şu tarafa doğru dönersem ben. Karşısında Erzurum Kalesi var. Yine şu arka istikametinde şu tarafta ise Aziziye tabyaları mevcut.